Mat egzersizleri. En güvenli kısım burası. Bir direnci ağırlığa karşı yapmadığınız, çoğunlukla kendi vücut ağırlığınızı kullandığınız ve yere yakın, matla temas ettiğiniz egzersizler, mat pilates, bar pilates, bunlar bizim için çok uygun. Çünkü vücuda ağırlık vermediğiniz ve özellikle lenf dengesini koruduğumuz hareketler. Bunlar içinde de ama özellikle bar pilateste yoğun squat ve lunge içerenleri, özellikle derin squatları içerisinden elimine ederek diğer hareketleri çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Yüzme. Yine güvenli egzersizlerden bir tanesi. Ancak daha serbest yüzme, sırt üstü yüzme teknikleri bu kısımda çok daha önemli. Çok fazla bacağa direnç uyguladığınız, oradan güç aldığınız yüzme çeşitlerindense daha sakin, yani nefesinizi zorlamayan yüzme teknikleri sizin için daha uygun. Yüzmenin olduğu gün, yani yüzme bittikten sonra o gün içerisine başka egzersiz eklemeden ya da daha hafif yoga, pilates ekleyerek devam edebilirsiniz. Özellikle yüzme bittikten sonra 10 dakika bacak elevasyonu, yani sırt üstü yatıp bacakları duvara uzatabilirsiniz ya da kısa 10-15 dakikalık manuel lenfatik drenaj masajı yapabilirsiniz.